Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM Aktüel kataloğunda Ramazan'a özel iftarlık ürünleri hazırladım. Ramazan'ın olmazsa olmaz ürünleri. Haydi buyurun başlayalım. İlk önce Rabbi hurma 250 gramı 19 lira 50 kuruş. Hurma çeşitlerine devam ediyoruz. Simbat'tan Mebrum hurma 250 gramı 47 lira 50 kuruş. Bir diğer hurma çeşidimiz yine Simbat'tan Medcul hurma 300 gramı 57 lira 50 kuruş. Simbat'tan Hudri hurma 400 gramı 42 lira 50 kuruş. Simbat'tan kuru kayısı 250 gramı 39 lira 50 kuruş. Yaş hurma çeşitleri List, Müşfik ve Derme 500 gramı 54 lira 50 kuruş. Derme'den Lulu hurma 250 gramı 26 lira 50 kuruş. Evet, Ramazan'ın en meşhuru güllaç. Saffet Abdullah'tan mini güllaç 100 gramı 29 lira 50 kuruş. Hastel mini kadayıf 200 gramı 13 lira 50 kuruş. Yaşam muhallebilik kadayıf 200 gramı 12 TL. Yine güllaç 300 gramı 32 lira 50 kuruş. Öğün Kemalpaşa tatlısı 140 gramı 12 lira 50 kuruş. Didi'den şeftali aromalı soğuk çay 2,5 litre 16 lira 50 kuruş. Şekersiz Le Cola 2,5 litresi 16 lira 50 kuruş. Baysan Revani 450 gramı 37 lira 50 kuruş. Paşapare kalbura bastı tatlısı 200 gramı 14 lira 50 kuruş. Limi'den 3 litrelik aromalı içecek çeşitleri. Limonata, vişne ve karadut 19 lira 75 kuruş. Gül, gül suyu 300 milimi 12 lira 50 kuruş. Lipton Doğu Karadeniz siyah demlik poşet çay 100 adet 54 lira 50 kuruş. Osmanoğlu karışım şerbet 30 gramı 16 lira 50 kuruş. Herbi bitki çayı çeşitleri 20'li paketlerde 19 lira 50 kuruş. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den Türk kahvesi 500 gramı 119 lira 50 kuruş. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdiden hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.